Ben Ömer Köse, Starkgen Jeneratör'ün pazarlama ve imalat şirketlerinin genel müdürüyüm. Yaklaşık otuz yıldır jeneratör sektöründe çalışmaktayım. Çeşitli departmanlarda görev yaptım. Şu anda da ASKO Grup bünyesinde Starkgen Jeneratör Genel Müdürlüğü'ne halihazırda devam etmekteyim. Starkgen Jeneratör olarak ASKO Holding bünyesinde faaliyet göstermekteyiz. Dünyanın kabul görmüş motorlarıyla birlikte ülkemizin haklı gururu olan Başak Motorlar, alternatör tarafında da yine aynı şekilde dünyada kabul görmüş alternatörlerle birlikte on beş K V'dan üç bin K V'ya kadar üretim yapmaktayız. Yapmış olduğumuz üretimin büyük bir kısmını dünyada yetmiş üç ülkeye ihraç ediyoruz. Yaklaşık yüzde otuzluk kısmını da üretimimizin Türkiye'deki çeşitli sektörlerde satış ve pazarlamasını yapmaktayız. Yapiradar ile şu şekilde tanıştım. Sektörümüzde faaliyet gösteren bir arkadaşımızın bana gelip Yapı Radar'ı anlatmasıyla birlikte geçen yıl tanıştım. Yapiradar bize şu tür kolaylıklar sağlıyor. Sektörde bilmiş olduğumuz firmaların e, faaliyet gösterdiği yurt içi ve yurt dışındaki projeleri bize servis ediyor. E, onlarla bizim aramızda bir köprü vazifesi görüyor. E, bizim o projeler hakkında bilgilendiriyor. E, aynı zamanda firmamızı da onlara tanıtıyor. Yapiradar bizim için şunu ifade ediyor. Sektörde birçok bu konuda hizmet veren kuruluş var. Fakat gerçek manada ve gerçek bilgiye doğru bir şekilde ulaşmamızı sağlıyor. Tabii ki tavsiye ederim. Neden? Çünkü Yapiradar bize doğru veri aktarımı sağlıyor. Aynı zamanda diğer firmalarla aramızda köprü görevi görüyor.